Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ey gönüllerimizin pasını silmeye gelen, ey rahmet mevsiminin müjdecisi, Şehr-i Recep, hoş geldin, safalar getirdin virane hanelerimize. Kurumuş toprak suya nasıl hasretse, biz de sana öyle hasrettik. Sen ki Allah'ın ayısın, sen ki tövbe kapılarının ardına kadar açıldığı vakitsin. Başımızın, gözümüzün, gönlümüzün üstünde yerin var. Kadem bastın dünyamıza, ruhumuza da baharı getir. Biz niyet ettik senin hürmetine Rabbimize yürümeye, sen şahit ol ya Şehr-i Recep. Ey cümle alemlerin sahibi, ey dertlilerin dermanı, ey adı ile yerin göğün ayakta durduğu Allah'ım, biz seni bildik, kapına geldik. Yunus misali, ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm diyen kulların gibi, acizliğimizi bilip huzuruna durduk. Sen ki evvelsin, sen ki ahirsin, biz yoktuk, sen var ettin. Varlığımız sana ayandır. Gizlimiz saklımız yoktur sultanım. Bizi sensiz, bizi nefessiz, bizi isimsiz bırakma. Ey yeryüzünde ayrım gözetmeden, kurda kuşa, mümine inkârcıya rızkını veren Rahman, rahmetin olmasa şu dağlar taşlar erir, şu garip canımız helak olurdu. Bir ana şefkatinden bin kat fazlasıyla bizi sarıp sarmalayan sensin. Gönül soframızı kurduk, rahmetini bekleriz. Çorak tarlaya dönmüş yüreğimize, Rahman isminle rahmet yağmurları indir. Yeşert bizi Allah'ım. Ey ahirette sadece sevdiklerine lütfeden, mümin kullarını ateşten koruyan Rahim, dünya yalandır, oyundur, eğleşmeyiz. Gözümüzü sana diktik, gerçek yurdumuzu özleriz. Bizi orada, o çetin günde mahzun eyleme. Rahim isminin tecellisiyle sar, bağışlanmış kullarının arasına kat bu miskinleri. Habibin aşkıyla bizi bağışla, bize mağfiret et, bizi en güzel dosta kavuştur. Amin.